Kıymetli gençler merhaba. Testimizde ilk sorumuz yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? 1. Bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan ışık miktarı ölçüsüne ışık akısı denir demiş. Doğru. Işık akısı birimi lümendir. Arkadaşlar ışık akısının birimi lümen, aydınlanma şiddeti lüks ve ışık şiddetinin birimi kandeladır. Bu da doğru. Işık şiddeti birimi lükstür. Hayır. Işık şiddetinin birimi arkadaşlar kandeladır. Aydınlanma şiddetin birimi lükstür. Onun için de bu yanlış. Cevap 1 ve 2 yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yarıçapları R ve 2R olan K ve L kürelerin merkezlerine ışık şiddetleri I olan özdeş noktasal ışık kaynakları konuluyor. Kürelerin iç yüzeylerinde meydana gelen ışık akıları fi K bölü fi L oranı kaçtır? Arkadaşlar kürenin içerisindeki ışık kaynağının kürenin iç yüzeyinde oluşturduğu ışık akısı 4 pi I yardımıyla bulunacak. O halde iki tane küremiz var. K ve L küreleri 4 pi I'larını yazıyorum. Yarıçaplarına bakmıyorum. Işık şiddetleri I olan dediği için her ikisinin de merkezinde I şiddetinde kaynak var. O zaman yüzeydeki birim zamanda toplam düşen ışık tanecikleri sayısı birbirlerine eşit. Yani cevabımız C seçeneği doğrudur. Yarıçapı R olan kürenin yarı yüzeyi K, diğer yarı yüzeyi L olarak tanımlandığında kürenin merkezi O noktasındaki ışık kaynağının K ve L yüzeylerinde oluşturduğu ışık akısı sırasıyla fi K fi L oluyor. Buna göre ışık akısı, ışık kaynağı O noktasından O1 noktasına getirilirse fi K ve fi L nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar tam küresel yüzey varsa ışık akısı 4 pi I yardımıyla bulunur. Yarı küresel yüzey varsa veya belli bir oranda varsa alfa bölü 360'da çarpılır. Şimdi burada yarı küresel yüzeyler olduğu için 180 derecelik açı olduğundan dolayı 4 pi i alfa bölü 360 yani 1 bölü 2 ile çarpacağız. Ondan ziyade şöyle yapalım arkadaşlar. 360 tane diyelim ışık göndersin kaynağımız. Yarısı 180 derece sol tarafa K yüzeyine, diğer yarısı da sağ tarafa L yüzeyine düşmüş oluyor. Şimdi ikinci durumda kaynağı O1 noktasına taşıdığımızda bakın bu sefer ne oldu? Buradaki açımız küçüldü. Yani atıyorum bu açıya 150 derece diyelim. Diğer tarafta o zaman 210 derece oldu mu? Bu sefer kaynağımız K yüzeyine 150 tane, L yüzeyine de arkadaşlar 210 tane ışık gönderdi. Yani fi K'mız burada azaldı arkadaşlar. Fi L'miz de ne yaptı? Arttı diyeceğiz. İkisini sağlayan A seçeneği burada doğru cevap olmalı.
Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı R, 2R yarıçaplı KL kabukları merkezlerindedir. K ve L kabuklarına düşen ışık akıları sırasıyla fi K, fi L olduğuna göre bunlar arasındaki oran kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir küresel yüzeye düşen, birim zaman düşen toplam ışık tanecikleri sayısı ışık akısı 4 pi I yardımıyla bulunuyor. Tam küreselse, eğer yarı küreselse veya belli oranda küreselse o zaman yarımla veya belli bir oranla çarpıyoruz. Alfa bölü 360 diyoruz. O zaman kaynağımız aynı kaynak. Yani K yüzeyi için ve L yüzeyi için ayrı ayrı yazdığımızda bakın 4 pi i'lar sabit. 4 pi i, 4 pi i. Şimdi alfa bölü 360'a bakacağım. Burası 2 alfa olduğu için 2 alfa bölü 360. Diğeri de alfa bölü 360 olmuş oluyor. O halde arkadaşlar oran buradan ne çıktı? 2 çıkmış oldu. Bunu şöyle düşünebiliriz. 20 derecelik açı var. Kaynağımız 360 tane ışık göndersin. 20 dereceden 20'si K yüzeyine, 10 dereceden dolayı da 10 tanesi de L yüzeyine gelmiş gibi oluyor. O zaman fi K bölü fi L oranı buradan yine 2 çıkar diyebiliyoruz. Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı KLM kabuklarının merkezindedir. KLM kabukları yüzeyine düşen ışık akıları sırasıyla fi K, fi L, fi M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar belirli bir yüzeye düşen toplam ışık tanecikleri sayısımız, ışık akımız 4 pi I yardımıyla bulunuyor. Eğer belli bir oranda yani tam küresel yüzey değilse alfa bölü 360'da çarpılıyor. Peki buraya baktığımızda arkadaşlar K yüzeyi için konuştuğumuzda bakın bu yüzey şöyle 90 derecelik yani 3 alfalık bir kısım. Yine buradaki M yüzeyimiz 2 alfalık bir kısım, L yüzeyimiz de alfalık bir kısım. O zaman direkt açılarla doğru orantılı olduğu için K yüzeyine daha fazla miktarda ışık, çünkü açısı daha büyük olduğundan dolayı. Sonra arkadaşlar M yüzeyine, en düşük açı da L yüzeyinde olduğu için L yüzeyine ışık düşmüş olacak. KML şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı diyeceğiz. Yani D seçeneği doğrudur. Işık şiddeti I, 2I, 4I olan noktasal ışık kaynakları R, 2R, 4R yarıçaplı KLM küre parçalarının merkezlerine yerleştirilmiştir. Küre parçalarının yüzeyine düşen ışık akıları sırasıyla fi K, fi L, fi M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışık akısı fi dediğimiz değer belirli bir küresel yüzey varsa belli oranda 4 pi I çarpı alfa bölü 360 ile bulunacak. O zaman K yüzeyi, L yüzeyi ve M yüzeyi için ayrı ayrı düşündüğümüzde fi L, fi M dediğimizde 4 pi'leri yazıyorum. Onlar zaten sabit sayı 4 pi. Şimdi i'larını yazacağım. I'lar da arkadaşlar I2, I, 4 I şeklinde verilmiş. I, 2I ve 4I şeklinde yazıyorum. Sonra alfa bölü 360'larına bakalım. Bu 90 bölü 360, 1 bölü 4. Yine 180 bölü 360, 1 bölü 2. Yine burası da gördüğünüz gibi 90 bölü 360. Şu biraz aşmış gibi gözüküyor ama 90 bölü 360'tan yine 1 bölü 4. Arkadaşlar ben buna 1 dersem bakın burası 4 yapıyor, burası da 4 yapıyor. Yani fi k küçüktür fi l ile fi m birbirlerine eşit çıkar. K küçük lm eşit, K küçük lm eşit, cevap Elazığ olmalı. Işık şiddeti I olan ışık kaynağından çıkan ışınlar R yarıçaplı delikten geçerek yeterince büyük perde üzerine düşürülüyor. Buna göre perde üzerine düşen ışık akısı perde 1 ve 2 yönlerinde hareket ettirildiğinde nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Bakın perdeyi hareket ettiriyoruz. Perdeyi hareket ettiriyoruz ve ışık akılarının nasıl değiştiği soruluyor. Perdeyi sağa çektiğimizde arkadaşlar diyelim burası alfalık bir açıda ve 10 derecelik bir açı, 10 tane ışık geliyor. Şimdi ben perdeyi bir yönünde hareket ettirdiğimde sağ tarafa doğru çektiğimde ne olacak arkadaşlar? Burada yine 10 tane ışık gelecek. Burada daha düşük, yani daha küçük bir yüzey alana düşmüşken burada daha büyük bir yüzey alana düşüyor. Ama kaç tane düşüyor? Yine aynı sayıda, yine 10 tane düşüyor. Ne değişiyor öğretmenim? Akı değişmiyor. Ne değişiyor? Buraya düşen ışık tanecikleri sayısıyla uzağa düşen ışık tanecikleri sayısı birim yüzeyde, yani aydınlanma şiddeti dediğimiz parlaklığı etkiliyor. Uzaktayken bir el feneri düşünün. Uzak dağa tuttunuz. Ne oluyor? Çok parlatmıyor değil mi? Çünkü dağıldığı için. O zaman aydınlanma şiddeti azalıyor. Ama akı değişmiyor. Akı yine aynı. Bu yüzeyden de 10, bu yüzeyden de 10 tane ışık geçtiğini düşündüğümüz için. Çünkü bu arada gönderdiğin ışık perde bir konumdan iki konumuna getirildi. Yani sağa doğru çekildiğinde aynı ışık yine perdeye düşmüş oluyor. O zaman bir yönde hareket ettirdiğimizde değişmedi ışık akısı. İki yönde hareket ettirdiğimizde de değişmeyecek. Niye? Çünkü buradan geçen 10 tane bu sefer daha küçük bir yüzey alanda toplanacak. Ama toplamda yine 10 tane ışık toplanmayacak mı? Evet. Ne değişti? Aydınlanma şiddeti, yani parlaklık değişti. Daha küçük yüzey alanda daha çok parlak gözükmesini sağladı. Yani bu aydınlanma şiddetini değiştirir ama ışık akısını arkadaşlar değiştirmez. Onun için cevap D seçeneği olmalı. El fenerinden yayılan ışık perdeyi şekildeki gibi aydınlatıyor. Yeterince büyük perdede oluşan ışık akısı fi'dir. El feneri ya da ekrandan biri ok yönde bir miktar hareket ettirilirse fi nasıl değişir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar el fenerini ok yönünde hareket ettiriyoruz. Fi dediğimiz kavram neydi arkadaşlar? Belirli bir yüzeye, mesela burada ekrana düşen, birim zamanda düşen toplam ışık tanecikleri sayısıydı. O zaman ben el fenerini sağa doğru çektiğimde, bakın bu birim zamanda 100 tane ışık gönderiyorsa yaklaştırdığımda yine 100 tane göndermiş olacak bu bölgeye. Yani o zaman akıda, fi'de herhangi bir değişme olmaz el fenerini yaklaştırdığımızda. Yine ekrana ok yönde çektiğimizde de arkadaşlar burada ışıkın yeterince büyük perde olduğu söylenmiş. Yani biz ekranı uzaklaştırdığımızda ışık perdenin dışına düşmeyecek. Onun için de daha uzak bir mesafeye götürürsek de perdeyi, o zaman yine aynı sayıdaki ışık bakın yine ne yapıyor? Perdeye düşmüş oluyor. Yani perdeye düşen toplam ışık tanecikleri sayısında herhangi bir değişme yine olmuyor. Onun için ikisi de değişmez. Yani cevap C seçeneği doğrudur. I ışık kaynağı önündeki R yarıçaplı X yüzeyi şekildeki konumda iken yüzeye düşen ışık akısı fi'dir. Işık kaynağı ya da X yüzeyinden biri ok yönünde çekilirse fi nasıl değişir? Arkadaşlar fi belirli bir yüzeye birim zamanda düşen ışık tanecikleri sayısı 4 pi I alfa bölü 360 ile bulunur. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Işık kaynağını ok yönde çekiyoruz. Işık kaynağını buraya getirdiğimizde arkadaşlar ne oluyor? Bu yüzeye düşen ışık tanecikleri sayısı artıyor. Çünkü açımız arttı arkadaşlar. Yaklaştırdığımızda daha büyük açısal bir bölgeden ne geliyor? Işık geliyor. Daha çok geldiği için akı artar. Birinci aralıkta arttı. 2. X yüzeyi. Yüzeyi sağa doğru çektiğimde arkadaşlar düşünün şimdi bakın şöyle düşünürsek bu gelen doğrultuyu daha uzağa götürdüğümüzde bakın şöyle bunu değiştirmeden şöyle sağa çekiyor gibi yapalım şöyle. X'i buraya çektiğimizde arkadaşlar ne oldu bu sefer? Yüzeyimiz daha uzağa düşünce arkadaşlar bakın şimdi daha dar bir açıdan ışık göndermeye başlayacağız o zaman. Ne olacak? Daha dar açıda alfa iken alfadan daha küçük, daha az miktarda ışık düşmesini sağlayacak. Yani X yüzeyine düşen ışık akısı yüzeyi sağa çektiğimizde azalacak. Onun için cevap buradan B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekil 1'de paralel ışık ışınlarının K perdesi üzerinde oluşturduğu ışık akısı fi K, O1 noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddeti EK. Şekil 2'deki noktasal ışık kaynağının L perdesi üzerinde oluşturduğu ışık akısı fi L, O2 noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddeti EL'dir. Buna göre K, L perdelerinde oklar yönde bir miktar çekilirse fi K, fi L, EK, EL büyüklüklerinin hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar fi K ve fi L'ye bakalım. Sonra da EK ve EL'ye bakacağız. EK ve EL'ye. Şimdi birinci olarak burada paralel bir ışık demeti kullanmışız. Diyelim buradan 100 tane ışık geliyor, 100 tanesi perdemize düşüyor. Perdeyi sağa çektiğimizde yine 100 tanesi düşmeyecek mi? Düşecek. Belirli bir yüzeye toplam birim zamanda düşen ışık tanecikleri sayısı değişmedi arkadaşlar. Yani fi K değişmez.
Şimdi gelelim fi L'ye. Fi L başlangıçta arkadaşlar burada alfa atıyorum 30 derece, perdemize 30 derecelik bölgeden 30 tane ışık gönderdik. Perdeyi biraz ileri çektiğimizde ne olacak? Bu sefer arkadaşlar daha dar bir açıdan göndermiş olacağız. Yani gönderdiğimiz ışık tanecikleri sayısı perdeye düşen azalacak. O zaman azalır diyeceğiz. Gelelim şimdi aydınlanma şiddeti yani parlaklığa. Paralel ışık demeti kullandığımızda arkadaşlar bu noktaya birim zamanda düşen ışık tanecikleri sayısı perdeyi uzaklaştırdığımızda değişmeyecek. Ondan dolayı burada yine değişmeme durumu gerçekleşti. Yine ikincisine baktığımızda kaynağımız, noktasal ışık kaynağımız O2 noktasına düşen, birim zamanda düşen toplam ışık tanecikleri sayısı değişmez diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Çünkü I bölü D karedir. Aydınlanma şiddeti I bölü D kare noktasal ışık kaynaklarında. Onun için D'miz arttığından dolayı E'miz azalacak. Yani parlaklığımız azalacak. Bak paralelde değişmedi. Noktasal ışık kaynağımız da azaldı. O halde arkadaşlar Fi L ve EL'de bir azalma gerçekleşecek. Fi L, EL doğru cevap Diyarbakır olmalı diyeceğiz.